Elraenn mikrofon açık unutuyor. Elraenn'in kaliteli çığlıklar. Ay bu ne be? Evliyim, karımı çok seviyorum ama sana da aşığım.
Başım döndü.
Sesim detone oldu. Ay bana bir şeyler oluyor kız. Yok abi ben evlenmeyeceğim ya. Videolarla zor abi. Çok erkeksi çığlık attım da. <laughs> Bu iyiymiş lan.
Başım döndü.
Bu.
Başım döndü.
Sesim detone oldu. Tuğkan sen bitmişsin oğlum. Seni var ya, seni kimse kurtaramaz bu saatten sonra ya.